Agalar, selam, nasılsınız?
Seen its kind before.
İyisiniz umarım.
Just like the Apple of Eden, ancient technology from the first civilization.
Assassin's Creed Revelation'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Sofya'nın anası bakalım. Sofya'nın anısı diyor. Bakalım ne olacak. Benim bildiğim buna bakınca Altair'in versiyonuna geçiyoruz galiba. Ana bin yüz seksen dokuz Altair yirmi dört yaşında. Ustanın koruyucusu. <clears throat> Bu arada abone olmuş şey yedi yüz abone olmamız az kaldı. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ee, abone olmanız, abone olmanız benim için önemli. Çünkü beni motive ediyor.
Are you hurt?
Bu videonun devamını çekmem için yani.
Broken foot.
Videoların. O yüzden iki dakikanızı almaz be. iki dakika bile, on beş yirmi saniyenizi bile almaz.
What is your name, brother?
Altair, son of Umar.
Umar.
iki dakika aşağıda abone olma basın.
Oh, yes. He was a fine man who lived as he died, with honor.
Sizden başka bir şey istemiyorum ya. Abone olmanız bana şey kazandırmıyor yani.
Altair, we have been betrayed.
Para mara kazandırmıyor.
The enemy has overrun the castle.
Abone olsanız yeter sadece.
You live.
<clears throat>
And Al-Mualim, where is he?
Peki El Muallim.
He was inside when the Crusaders broke through. We can do nothing for him now. Altair, we must fall back.
Ha, acaba bunlar şeyi merak ettim.
When I close the castle gate, flank the Crusaders in the village and drive them into the canyon.
Bu Altair Maltair falan Umar'ın oğlu falan
You don't stand a chance!
Abbas!
diyor ya.
No mistake.
Abbas diyor mesela. Acaba bu bunlar Müslüman mı lan? Great. Altair Maltair falan Müslüman mıydı ki lan acaba? Ha, burada Hristiyanlarla savaşıyorlar. Bu artı Hristiyanlar değil miydi? Ha? Hristiyan değil miydi? Bunlar farklı mıydı? Ters, ters saç farklı mı oluyordu lan yoksa? Ama ters saç da değil ki bu ya. İşte biz devam edelim ya. Bıçağımız var mı? Var. Acaba bizim karakterler Müslüman mı işte onu merak ediyorum. Ama şimdi Altair de Müslüman desek, bu saçma düşünüyorum da. Altair Müslüman desek şeyler değil. Aa, şu anki oynadığım Ezio karakteri falan da değil. Ne vurdum ama. Ne bilmiyorum ya. Ama Abbas Mabbas falan diyor işte. Abbas var. Bilmiyorum. Başlığı fark edilmeden öldür.
Another step, and your mentor dies.
Ama bak bu simge. Simge başka bir şeyin simgesiydi galiba.
You will not leave this place alive, traitor.
No, you misunderstand.
Bunun önündeki şu kare kare simge var ya, o farklı bir şeyin simgesi diye biliyorum.
I am no traitor. But I cannot betray those I never truly loved.
Neydi ya, unuttum.
Then you are doubly wretched, for you have been living a lie.
<clears throat> Anca kaç. Abisi bekle. Lan adamlarımızı öldürüyorlar.
Now you call on your lapdog to protect you? You disappoint me. Why not share what you have learned with everyone, like a proper assassin?
El Muallim. Fad El Fehmi. Bak Fehmi. Vahid Ahmedi.
Why not share with your brothers the true extent of your ambition?
Görüyor musun baksana. Dur lan.
Where is your sense of fraternity?
Mesela Vahid Ahmedi. El Muallim. Bunlar Arap isimleri gibi aynı. Hani anlamadım ben bu işi ya.
Fark edilmemem lazım değil mi? Şey yapabilecek bıçak var. Bıçak var mı diye bakın da.
Another good man dies and still you say nothing.
Raşit El bak Raşit El Zübeydi. Görüyor musun?
I am surprised. You taught me many things, Al-Mualim, but patience was not one of them. Speak now, or I will cut out your tongue that you may speak no more!
Müslüman mı? Biliyorum. Az dayanın. Geldim. Geldim. Geldim abi. <clears throat>
In the hearts of men, Altair, the Templars know the truth.
Bilmiyorum ya. Hikaye nasıl geçiyor bilmiyorum. Aslında bakmak lazım.
Humans are base and petty.
El Tahir. Tahir.
No, our creed is evidence.
Perhaps I am not wise enough to understand, but I suspect the opposite.
Çünkü bunların şeyinde giysisinde hiç haçla alakalı bir şey yok mesela.
That I am too wise, such rubbish.
Assassin'in giysisinde diyorum, şey değil. Şu anda.
You offered him a chance to salvage his dignity. Why?
Onun şerefini kutlaması şans ver.
No man should pass from this world without knowing some kindness.
Hiç kimse bu dünyayı biraz iyi terk etmemeli.
But he shunned your graces.
Senin bu merhametini geri çevirdi.
As was his right.
Bu içme.
Altair, I have watched you grow from a boy to a man in so short a time. It fills me with as much sadness as pride.
Beni de.
You fit your father's shoes as if they had been tailored to your feet.
I did not know him well as a father.
Herkesten önce bir suikastçıydı.
He was an assassin, above all.
Sesi olarak çok iyi tanımazmış ama herkesten önce bir suikastçıymış.
You too were born into this order. Do you regret it?
How can I regret the only life I've ever known?
You may find a way in time, and it will be up to you to choose the path you prefer.
Onunla yol bulacaksın. Senin tarafa ilerlemek sana kalmış.
Come, my boy.
Gel çocuğum.
Ready your blade.
Ve kılıcını hazırla.
This battle is not yet won.
Bu harp henüz kazanılmış değil. Yani bu savaş daha bitmemiş. Saldırı altındaki tüm vatandaşları kurtar. Yüzde hani temizden ben öldürmeden koşu koşa geçtim ya.
Ah, do they contain memories, these keys, these ancient seals?
Öldürerek koşu koşa gitseydim yüzde yüz olacakmış eşleşme.
But what is Altair trying to tell us, I wonder? What does he want the future to know?
<clears throat>
Or to learn?
Ben de bilmiyorum. Bir tane disk orada. Çıkalım buradan. Çıkışı nerede ki acaba? Buradan ne, neyse buradan gideyim ben. Görev gideceğiz zaten. Görev nerede? En solda. Oluyordu lan. Lan o zaman Galata mı? Şeymiş lan. Geçmişiz. Ne kalmış. Gel lan hadi. Kavga. Dövüş hadi. Adama biraz daha para vereyim de sussun ya. Kendisi sustursun. Tamam temizdeyiz. Zeynep gel bakalım şuraya. Topla şunları diyor bak karakter. Evet hanım hepsi satılmış. Hop buradan değil. Tırmansana şuraya. Sofya lan onu. Yapabileceğim bir şey var mı? Üf, niye kastı lan bu kadar? Sofya ben geldim. Sofya değilmiş, çingeneymiş bunlar.
I have seen your men at the gallows.
Teh, crack wise elsewhere if today the Byzantines stole half a year's worth of coin from us.
Bizanslıların bizden altı aylık paramızı çaldılar.
Mi dispiace.
<clears throat> Bağışlayın, yardımcı olabilir miyim?
Can I help?
Perhaps for centuries, my people have been slandered and insulted, labeled witches and warlocks.
Büyücü.
Well, so be it. We will not run from these lies anymore. Encourage these rumors, for it is better to be infamous than ignored.
I like the sound of that.
Here is my plan.
Biri sevdim.
Every man who touched that chest of coins must die, but discreetly, as if cursed by a pagan hex. The Romany curse becomes our blessing. Perhaps then people will leave us be.
Tamam. Kabul. Bir şey diyecektim ya, demeyeceğim. Seni çalın sandığa götürecek olan Roman grubu ile buluş. Romanlar. Lan bunlar İtalyan Romanları mıymış lan o zaman? Özür dilerim, öldürmem ben. Gerizekalı ne yapayım? Elimden geldiğince Osmanlı askeri öldürmemeye çalışıyorum. Ama yap iteliyor oyun beni. Yapacağım bir şey yok. Yapmak istemiyorum ama. Bak orada mesela. Osmanlı Osmanlıymış lan. Ananı satayım. Tırmanırım sandım, tırmanamadım. Burada ne yapıyorsun? Tamam biraz. Neredeler? Yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Düşün genel mi? Arkaya arkaya atla. Öyle mi yapmam lazım? Kumaş, kumaş dükkanı da açmak lazım aslında şuradan ha. Şimdi işe al. Kendisi gidiyor zaten. Ben böyle bırakayım. <clears throat> Burasının grubun arkasına açarak romanları takip et. Tamam. Çık. Oğlum Altair'in yirmi beş tane bıçağı vardı. Bizim niye yok ya? Bıçak kılıfı falan mı almamız lazım? Kesesi falan. Böyle bir tane öyle resmi geldi de. Yemin ediyorum vurası, vurasım geldi de yani. Neyse ya, vurmayacağım. Vurasım geldi de. Orada işe alayım. sekiz kişi olalım ama. Alayım mı bunları da işe? Oy kalabalık. Oo, üç tane büyük asker. Gelin gelin siz de gelin lan. Tamam. Tamam, kargaşa çıkarmayı çıkarman gerekiyor dedi. Kargaşa çıkartıyorum şu anda. Evet, noktası ulaşıldı. Sandığı taşıyan muhafızı takip et. Fark edilmeden. Tamam. Fark edilmeden takip ederiz. <clears throat> Ne bakıyorsun abicim? Para, keşke paranı çalsaydım öyle baktın ama. Oğlum yürüsenize la. Pardon, hızlı yürümeniz için benim space'e basmam gerekiyor değil mi? Peki bir gizli gizli şey yapsam mesela E ile bassam. Gel gel. Tamam. Görevde zehir kullanmasını istediği için galiba şey yapmıyor ya. Zehir gitmiyor kullandığım zehir. Anlamadım ki ne oluyor. Doldurun. Oğlum ne oluyor lan? Kavga, <laughs> kavga ediyorlar amına koyayım. Bak bak bak, bak kavga ediyorlar bak. Amına koyayım. Dur dur. Gidiyor bu. Nereye gidiyorsun desenize adama. Sandığı ele geçir. Galiba dediler ki sandıkta şey var. Bu sandığı taşıyanı zehir bulaşıyor falan dediler.
Haha, the old tricks are always the best.
Kaçtılar anasını satayım.
Do be careful, Ezio. I hear that chest is
Where to, Bella Donna?
this way, and stay alert.
Hı, bak o da dedi dikkatli ol Ezio. O sandığın lanetli olduğunu düşün. Lanetli olduğunu düşünüyorum falan dedi de.
Have you heard the term?
Quite often, si.
Did you know that this word was born from the misapprehension?
E bunlar beni görüyor. Hiç şey yapmıyorlar.
You find it offensive?
Sandığı görünce <laughs> sandığı görünce kaçıyorlar.
I find it funny. My people are from Eastern Persia and beyond.
Şaka gibi.
Yet, somehow we have become citizens of a land we have never seen.
Açın lan bu lanetli sandık lan.
People are quick to judge and slow to correct them.
Açın lan.
People are...
Sometimes.
Ezio, the simplest answer is always the best.
Ne yapıyorsun lan sen?
You should count it. Make sure everything is there.
Parayı saymalı ve hepsinin burada olduğuna emin olmalısın.
Oh, you have our thanks, Ezio.
Hepimizden teşekkür ederim Ezio.
And you can count on us from here on out, for anything, at any time.
Good to know.
Niyetten cüzdanı her zaman yanındayız diyor.
If I need, say, to borrow some money, I will ask you.
Hmm. Borç paraya falan ihtiyacım olursa sana gelirim diyor. Lan borç para ihtiyacımız var. Versin. Oo, sekiz yüz elli metre. Ananın içi ya kanka. Ragalı grupta adamla mücadeleye devam ederek zehirli bir grup. Kesin. Ha. Hop. Ne yapıyorsunuz lan? Şimdi ee, şey gidelim. Işınlanma yerine.
Assassin!
Ne oldu oğlum?
Assassin!
Yan görev misin sen?
You have nothing to fear, Effendi. Your identity is safe with me.
Oh, thank heavens for that.
Forgive my brash introduction, but I am an assassin in training myself.
Acele başlayın. Bana talim yapmam bir suikastçıyım. Güçlüyüm, hızlıyım ve kadınlarla da aram iyi.
I am strong, fast, and quite a hit with the ladies.
That is a start.
Bu bir başlangıç.
How about a race, huh? I will prove to you my skill. Say, to that spot there.
Hadi lan bir tane yan görev yapalım.
Well, I could spare a few moments.
Hadi lan bakalım.
All right, go!
Nereye gideyim amına? Buradan mı? Yan görev.
I told you I was good.
Ben buraya gideceğimizi bilmiyordum ki.
Ha ha ha!
Ben bilseydim sana fark atardım.
Here we go!
Ben dümdüz koşacağız sandım. Bilerek yenilsem mi ki ya?
You see that?
Bunu şey yapmamak için.
Nice!
Neyse yeneyim bari. Hristiyanlar daha da çok şey yapmaya çalışır. Lan şuraya lan. Daha da çok çalışmaya çalışır. Aşağıda değil değil mi lan? Ha. Aşağıda sandım mı? Ya abicim tam buraya diyorum, burada değil diyorsun. Şurada diyorsun. Aşağıdaymış. Ya bu bana erişemedi öyle bana. Yetişemedi la bu.
You are good, old man.
Sin ihtiyar.
<sighs> You have some natural talent yourself.
Yarman, who is this?
Ah, Ela, come. Meet my new mentor. I told you I was an assassin, my love, and to think you ever doubted me.
Merhaba, efendim.
Merhaba.
We were just taking the air, Ela, and discussing tactics and such, no?
No, we were discussing when your training would begin. Sunrise, every day.
Şafakta her gün Galata Kulesi'nde, anlaşıldı mı?
Galata Tower. Understood?
Uh, evet. Of course, mentor.
Hem kız hava atmış oldu. Ha, kız hava atmasına yardım etti. Lan Ezio var ya. Lan sen kral adamsın lan. Kız hava atmasına yardım etti lan. Işınlanma yeri nereden yakın şurada. <clears throat> Kral adam lan Ezio. Kral adam. Oğlum bu ana görevler yan görev gibi olmaya başladı. Niye lan? Zaman ana göreve gideceğim.
Total disrespect for propriety.
Bakmayın bakmayın. Oha diyor bir de. <laughs> Şaşırdı. Oha. Eh, eh. Çılgı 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 koşuyorum. Niye çıplaksın lan? O mu sıcak lan? Niye bunlar çıplak? Nerede şimdik? Tam burası. Buradan o, o şey oradan ee, oraya teleportlanıyoruz. Kıyıdaymış ya bir de görev. Öbür tarafa geçiyormuşuz bir de. Kaldıralım mı? Oyunda tab tuşuna basma, haritayı açmadan kaldırma gibi bir şey olsaydı keşke.
Ne yapıyorsun? Niye o kadar çok parlıyorsun lan? O kadar çok parlıyor ki. Yeniçeriler. Sensin Yeniçeri ama. Yerleri muhafız. Geldim. Ne diyor? Gözcü ikinci bölüm. Amına. Ne başladık gözcü ikinci bölüm?
Any news of the Traitor Valley?
Ha, o ayini bulmak için gözcü ikinci bölüm diyor, anladım.
Do not negotiate them down.
Hı. Aynen öyle.
Eliminate them.
Rehinleri baskı yapmak için kullanan adamla biz pazarlık etmeyiz.
We have little time to...
Yakalanan suikastçıyı bul ve özgür bırak. Tamam. Bizim galiba suikastçılardan bazıları yakalanmış. Onları bulmam lazım ve özgür bırakmam lazım. Kim yakaladı lan onları? Yine bu şerefsiz şeyler mi? Nak savaşçıları mı?
Has he lost his mind?
Onlar olabilir bak ha yine. Gördüm. Tamam. Burada kimse yok. Burada bir bıçağı takayım da ben bir. Burada görebilecek birisi var mı? Yok. Hayır var. O bakıyor şu an. Ama zehir attığım için o bakıyor. Aşağı atmıyor ki ok. Bıçağı aşağı atsa. Fark etmedi galiba. Sen nereden gördün ya? Şimdi ya. Neyse. <laughs> Dur senin acına son vereyim dur. Böyle kaldırayım seni. doksan. Özgürsün. Sen kız değil misin lan? Ne benzedi o? Burada ne koruyorsunuz damının buraya gelince şey yaptınız anlamadım ki ben. Buradan değil şuradan yukarı çıkalım hemen. Hmm. Islık çağırma yok mu? Islıkla çağırma ya. Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Ee, eski oyun, diğer oyunlarında ıslıkla çağırma var diye biliyorum ben. Yanlış mı hatırlıyorum? Fark etti, ne yapayım? Çıkmak zorunda kaldım, fark etti. Sen niye bana vuruyorsun? Geber. Dur bekle. Şuraya alayım ki önce. Görmedi ki beni anasını satayım. Sarı dolmadı bile amanım. Geldi şey yaptı. Kız mısın lan sen?
Was it Vali who did this to you?
Ha kız bu.
Mentor, forget me. You have fallen for a ruse.
Boş, beni boş ver. Tuzağa düşürüldünüz.
He captured me to draw assassins away from our headquarters.
Beni suikastçıları karargahından uzaklaşmak için yem kullanıldı.
He will be on his way there now.
Şu an karargaha doğru gidiyorlar. Koş! Onlar da amına. Ha, dur bekle. Her zaman loot yapacağız. Loot önemli. Tal tatulla. Ne diyor lan? Tatulla tozu mu? Altı para. Potasyum nitrat. Güzel. Canı bir fullleyelim. Abi bak loot yapmak duramıyorum bak yani. Önüme loot çıkarma benim lan göreve giderken. Durduramıyorum kendimi. Süre olsa bok yedik. Allah süre olsa bok yedik. Galata Tower. Galata'nın burasından mı burasından? Koş! Askerler yardım et. Yerinde Altair'de yapmamıştım. Yardım ediyorum.
Oğlum sana ne yaptım lan ben? Koş! Dur böyle değil. Geri atacağım bunu. Sapla. Aynı şekilde bunu da. Sapla. Hey! Geri mi öldür? Ha, öldürdü sandım bir anda. Koş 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 koş. Bir an öldün sandım. Senin canın azalmış ama belli. Öldürdünüz mü? Tamam.
You are a canny soldier, Ezio, but you alone are not enough to save this city.
Kurtarmaya yeterli değilsin. Bekle bekle. Geliyorum ben. Yani şimdi ben şehri kurtarmaya kurtarılıyor mu kurtarılmıyor mu göreceğim.
I will follow from the rooftops.
Niye hep sen rooftop'tan şey yapıyorsun, ben niye yapmıyorum? Rooftop'tan koş. Ben yukarıdan gideceğim diyor. Ben yukarıdan gideyim, sen aşağıdan git. Ne oldu lan, yoruldun mu? Helal lan sana. Vallahi helal olsun lan sana. Eğitim yok.
Once your creed was as vital to me as air and water. But when the Turks marched into Wallachia, and you assassins did nothing, how could I continue to believe?
Hayatı önem taşıyordu. Ancak Türkler Eflak yörüklerine siz arkadaşlar hiçbir şey yapmadınız. Ben inanmaya nasıl devam edebilirim?
If a man's philosophy does not let him protect his people, his home, and his family, what good can it do for the world?
Eğer bir adamın felsefesi kendi halkının, evinin, ailesini korumasına izin vermiyorsa dünyaya ne yararı dokunur?
Peace be with you.
Be with you dedi ama. Request impaç edemedi. Aha. Bir dizi daha bitti. Mahkumları ararken fark edilme. Ah be. Fark edildim ben ya. Bir dizi daha bitti. Hadi bakalım.
Claudia, I am now in possession of one of the Masyaf, and better still, I have discovered a map encoded with signs and symbols, which I believe will lead me to the remaining keys.
Gladio. Artık Masyaf anahtarlarından birine sahip. Ve daha güzeli beni kalan anahtarlara götüreceğine inandım. İşaretler ve semboller kodlanmış bir harita keşfettim. Ben anladım ama hala ısrarını koruyor.
Its full meaning is a mystery to me, but I am thankful to have met a Venetian woman willing to help me decipher it.
Haritayı çözmek konusunda yardım istekli Venedikli bir kadın tanıştım. Başarılarımı abartmayayım.
I must not overstate my successes.
Tapınakçılar hala anahtarlar
The Templars still hold one key hostage, and if I am to recover it, I may need more help than the assassins can provide.
birine sahip. <clears throat> Eğer ben o anahtarı geri alacaksam suikastçılardan sağlayacağı yardımdan fazlasına ihtiyacım olur. Tabii ki de
If I can make a friend in the Ottoman court, my access to the secrets of this city will improve greatly.
eğer Osmanlılar Sarayı'nda bir dost edinebilirsem bu şehirdeki sırlara erişimim önemli derecede artacak. Aslında var da sen bilmiyorsun bir dost. İlk bölüm. Sen bilmiyorsun ne diyor, ben biliyorum. Dördüncü dizi. Gayri Medeni Savaş. O zamana kadar bir bölümden sonra gelelim. <clears throat> Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Haritaya bir şey daha. Bir kitapta işaret daha gelmiş. Yüksek ihtimalle mezar olabilir bu. Burada. Sofya'nın anısı. Yine mi bakacağız? Bir tane disk bulduk. Her diskte değil miydi? O zaman görüşürüz.